Pota altından hepinize merhaba değerli basketbol severler. Sizlerle beraber bugün Euroleague'deki karşılaşmalardan bazılarını yorumlayacağız. Öncelikle Fenerbahçe mücadelesiyle başlayalım. Fenerbahçe Rusya deplasmanında bol seyircili bir karşılaşmada Zenit'e karşı bence hem psikolojik hem de ligin gidişatı adına çok çok önemli bir galibiyet aldı.
Evet, özellikle dört İspanyol mağlubiyetinden sonra Zenit deplasmanı çok kritik bir deplasmandı. Çünkü hem Efes'i hem Barcelona'yı yenmiş bir Zenit'ten bahsediyoruz. Her ne kadar rakiplerin eksiklikleri olsa da çok zor bir deplasmandı ve Fenerbahçe gerçekten e, iyi bir oyun ortaya koydu. Üçüncü çeyrek haricinde maça çok iyi başladı. Özellikle savunma performansı çok yüksekti ilk yarıda. Yani yirmi dört saniyeyi dolduracak birkaç tane, yanılmıyorsam üç ya da dört tane savunması var Fenerbahçe'nin. E zaten bu tarz takımlarda, yani yetenek seviyesi kısıtlı takımlarda, e, takımın galip gelmesi için savunma seviyesini yukarı çıkarması gerekiyor. E, Fenerbahçe de direncini çok arttırdı bu maç başında ve gerçekten de farkı açtı. Peki sence o üçüncü çeyrekte ne oldu da Fenerbahçe yakalandı yine?
Fenerbahçe'nin bu yılda klasik bir üçüncü periyot sendromu var. Yani Zenit bence devre arasında Xavi Pascual çok sert geçirdi soyunma odasını ki savunma reboundlarından çok hücum reboundları neredeyse daha fazla olan bir Zenit vardı zaten. Zenit öyle bir saldırıyordu ki hücum reboundlarına üçüncü periyodun başında hani Fenerbahçeliler böyle etrafına bakıyordu. Hani yardıma gelin diye kısalarına bakıyordu en sonunda. Zenit'in yani hücum reboundlarına ortak olup o seriyi yapması, biraz da taraftarın desteği tabii ki etkili oluyor. Hani pandemide olsak bile ne kadar taraftar olursa olsun.
Ya bir de şunu söyleyeceğim, yani üçüncü çeyrekte Zenit vitesi arttırdı. Yani çift uzun oynamaya başladılar ve reboundlarda çok ciddi bir üstünlük kurdular. Özellikle hücum reboundunda, yani on dokuz hücum reboundu, yirmi savunma reboundu aldı Zenit. Yani aldıkları reboundun yarısı hücum reboundu ki bu çok yüksek bir rakam. Yani Kokoşkov orada müdahale etmekte çok gecikti. Bunun ana sebebi aslında N B A'de bir sorun çıktığı zaman o sorunu önce saha içerisinde o yıldız oyuncunun çözmesi beklenir. Ve Igor Kokoşkov da Avrupa'da işlerin böyle olmadığını hala anlayabilmiş değil. Bunu kavrayabilmiş değil. Yani bunu artık bir şekilde öğrenmesi gerekiyor, çözmesi gerekiyor. Çünkü aslında Kokoşkov'un bence en zayıf noktası bu ve bunun üzerinden her maç vuruyor rakipler.
Kokoşkov'un üzerine oynadıkları doğru. Kokoşkov N B A'deki gibi daha sadık bir oyun planına, daha değişken olmayan bir oyun planına bağlı kalmaya çalışıyor. Ama tabii ki rakipler duruma göre Daha değişken, daha farklı şeylerle karşısına çıkabiliyor. Ben Fenerbahçe'de en çok o serinin olduğu dönemde, yani Fenerbahçe bu kadar zorluk çekerken Johnny Hamilton gibi atletik bir uzunun kenarda bırakılmasına yine yeniden çok şaşırdım.
Ya büyük ihtimalle John Hamilton'ın kontratından çıkacaklar. Onun için ya kontrattan çıkmak için şu anda herhalde N B A serbest piyasasını bekliyorlar. Yani çünkü hiçbir şekilde düşünmüyor. Yani ligde bile doğru düzgün süre vermiyor aslında Hamilton'a.
Evet abi.
Bunun dışında yani bu arada Leo Westermann'ın bence bugün performansı tabii ki Bobby'nin performansı. Yani bu iki oyuncunun bilhassa Bobby'nin performansı bence maçın sonunda Brown'un performansının yükselmesinde de etkili oldu. Ve Fenerbahçe aslında Brown'un çok kritik iki top çalması, bir asisti var. O top çalmayla maçı kazandı diyebilir miyiz?
O top çalmayla maçı kazandı diyebiliriz. Lorenzo Brown'a değinmişken de Lorenzo Brown bence Euroleague seviyesinde her şeyi yapabilen nadir insanlardan ama işte oyun aklı düşük olduğu için onu zaten belirtiyorum. Nando De Colo onu tamamlayacak kişi.
Ya abi yani Brown'un biraz daha işin organizasyon kısmıyla ilgilenmesi gerekiyor. Yani Leo atsın, Leo bitirsin. Yani toplu ne kadar fazla. Yani Leo, e, Lorenzo Brown topla bir hücumda ne kadar fazla e, haşır neşir olursa Fenerbahçe için işler o kadar kötü. Lorenzo'nun topu elinden hızlı çıkardığı her hücumda Fenerbahçe bir pozisyon buluyor. Ya bu arada şunu da söylememiz lazım. Danilo Barthel gerçekten inanılmaz bir oyun ortaya koydu. Yani haftalardır artan bir performansı vardı. Sezona sakat girmesine rağmen bugün de oynayıp oynamayacağı belliydi ama yani Barthel bugün Bobby Dixon'la birlikte maçın kahramanları oldular.
on numara beş yıldızlı performansları. Koç Igor Kokoşkov'un o seri esnasında bu arada bir Melih hamlesi olmuştu ve Melih kenarda top çıkaramadı abi. Şaka gibi bir şekilde Melih kenardan topu oyuna sokamadı. Sokarken kaybetti yani.
Ya ya abi Melih, yani Melih'in hala Fenerbahçe seviyesinde demeyeyim de Euroleague seviyesinde on beş yirmi dakika düşünülmesi, sezon için konuşuyorum, bu maç için değil, bana çok abes geliyor.
Ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Yani bir tek şutu olan bir oyuncu. Yani savunmada pick and roll savunmasını altı yıldır Obradovic'le altı yıl çalışıp bir insan nasıl öğrenemez? Yani hücumda abi orta mesafe şutu nasıl airball atabiliyorsun ya?
İhtimali yok.
Yani kazanılmış maçtan sonra şimdi kaptana geçirdi falan diye demesinler. Onu uzun tutmayayım. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Ya Bobby Dixon otuz iki yaşından sonra öyle bir evrim geçirdi ki all around bir oyuncu oldu. İnanılmaz bir oyuncu oldu. otuz yedi yaşında bu sene ve yine takım ipten alıyor. Gerçekten yüreği çok büyük bir oyuncu.
Yani kesinlikle basketbolu bıraktığında Fenerbahçe basketbol şubesinin onu onore edecek bazı şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum ben.
Asılır mı dersin forması Ülker Arena'ya?
Kesin ya, bence asılmalı abi. Yani bu takımda en çok asılması e, gereken oyuncu. Ya forması en çok asılması. Bence Veseli'den daha çok hak ediyor formasının asılması. Kesinlikle hak ediyor yani daha fazla.
Çok büyük bir yürek tabii ki Ali Muhammed, yani ben de buna katılıyorum. Zenit'te de bugün şütörlerin, yani K C Rivers, Austin Hollins ve Billy Baron'ın istedikleri gibi bir vakit geçirememesi, Fenerbahçe savunmasının onları boğması ile beraber Zenit adına perişan bir karşılaşma oldu. Zenit zaten genel olarak maçlarını altmış beş yetmiş beş sayı arasında atarak kazanmaya çalışan bir kulüp ki Fenerbahçe bugün zaten onları daha aşağıda bile tutabilirdi. Yani çok kötü bir üçüncü çeyrek geçirmeseler. Temsilcimiz Anadolu Efes'te Baskonia karşısında bir hezimete uğradı desek doğru olur.
Evet, yani özellikle Baskonia maçın başından sonuna kadar çok önde götürdü ve ikinci yarıda da farkı gitgide açtı. Efes'in hücum performansı çok kötüydü. Bu arada maçın <laughs> sonunda çok e, karşılaşmadığımız bir görüntü oldu. Ergin Ataman mola aldı ve oturdu. Takıma bir trip attı herhalde. Orada bir takıma bir mesaj verdi. Sence Ergin Ataman'ın takıma bu mesaj vermesinin nedeni neydi Efes açısından?
Ya ben çok doğru buluyorum. Hani Efes cephesinde çok büyük bir sıkıntı var. Ama bu bireyselden çok takım olarak bir sıkıntı. Efes geçtiğimiz yıl lider olmasının temel sebebi Micic ve Larkin'in ortaya koyduğu üst düzey performanslardı. Hani Larkin'in skorerliği, Micic'in organizatörlüğü öne çıkmak üzere. İşte bunlara Singleton müthiş bir ekleme olarak dahil olmuştu. Dunston, hani Pleiss, herkes bu işin içerisindeydi. Bir takım olarak lider olmuştu hani Anadolu Efes. Ancak bu yıl öyle bir dönemden geçiyor ki Efes, Larkin sakatlıktan yeni döndü. Şimdi Micic sakatlanmıştı. Sakatlanmadan önce de zaten kötü bir performans sergiliyordu. Ergin Ataman'ın eleştiri okları Micic'in üzerindeydi. Ya bununla beraber istikrarsız bir Micic performansı, James Anderson, Rodrigue Beaubois gibi isimler o Larkin'in sakatlığı döneminde çok fazla öne çıkamadı. Uzun rotasyonda sıkıntı çekiyor Efes bununla beraber. Ya Pleiss, Dunston ve Sertaç üçlüsü sanırsam bu sezon neredeyse hiçbir maçta beraber olamadılar. Ve Singleton'ı ya da Moerman'ı oraya kayırmak zorunda kaldı Ergin Ataman. Moerman özellikle bu maçta o kadar kötüydü ki Fal karşı tarafta Baskonia cephesinde Efes uzunlarının içinden geçti desek yeridir.
Baskonia'nın uzunları çok dominant.
Birazcık uzunlar üzerinden kurguladıklarını düşünüyorum ben oyunu. Özellikle e, Jekir'i eklemesi de sene başında onu gösterdi. Yani bir Henry var. O Henry de gerçekten çok iyi oynadı bugün. Çok ciddi, çok iyi bir top yönlendiricisi. Ben kesinlikle Fenerbahçe'nin alması gerektiğini düşünüyordum Tofaş döneminden sonra ama o Baskonia'ya gitti. Yani Baskonia'da kısıtlı bütçeyle Ivanovic büyük hoca gerçekten. Usta, ustaya saygı yani. E, büyük işler yapıyor. Kesinlikle saygıyı hak ediyor ve bildiğim kadarıyla Fenerbahçe'nin bütçesinden daha düşük bir bütçesi var Baskonia'nın. dokuz milyon eurodan daha düşük yani, öyle bir şey, öyle söyleyeyim.
Ergin Ataman'ın bence bugün çok sinir olduğu bir konu daha olsa gerek. Geçtiğimiz yıldan takımda tutmadığı, yeniden sözleşme imzalama kararı almadığı tek kişi olan Alec Peters bugün karşısındaydı. Ve Efes'e karşı tabii tanıdığı potalara karşı çok da iyi bir performans sergiledi. Ben Peters'ı tutmama kararını Efes'in yapacağı yeni bir hamle olarak yorumlamıştım. Bir Ryan Broekhoff hamlesi bekliyordum N B A'den çekmelerini. Ama Efes hiçbir hamle yapmayarak yanıt verdi. Bunun yerine Larkin'in sözleşmesini daha arttırarak, tabii fiyatı daha arttırarak hak ettiği şekilde uzattılar.
Bence bir e, ekleme yapabilirler. Şu anda N B A serbest piyasasını bekliyor olabilirler. Efes cephesinde transfer gelişmesi yaşanabilir bence.
Eklemek istiyorum bu arada. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi Alperen Şengün'e büyük bir teklif aldığını söyledi. Yani bu ya Efes ya Fenerbahçe ama önümüzdeki günlerde net bir şekilde göreceğiz. Bir takım genç uzun Alperen'i kadrosuna katacak bakalım.
Valla yani iki takıma da ilaç gibi olur. Ama bence Fenerbahçe'ye çok daha fazla fayda sağlar. Çünkü oynayabileceği bir e, önünde oynayabileceği kişiler var. Yani Ahmet'i kesebilecek bu uzun Alperen kesinlikle. Hani Dunston'la yan yana da oynayabilirler. Sertaç'la iyi, iyi bir rekabete girebilirler ama bence Fenerbahçe hem Johnny Hamilton'ın da kontratından çıkılacağı hesaba katıldığında bence Alperen'i o teklif yapan takım Fenerbahçe gibi geliyor bana ama tabii bir bilgimiz yok.
Haftanın öne çıkan diğer mücadelesi Zalgiris Barcelona karşılaşmasına geçelim. Zalgiris deplasmanında altın değerinde bir galibiyet Barcelona'dan. Özellikle geçtiğimiz hafta Asvel'e karşı alınan, yani saçma sapan mağlubiyetle beraber.
Abi kesinlikle ya şimdi biz geçen haftalarda program yapamadık. Ba- Covid pozitif testim pozitif çıkmıştı. O yüzden hani özür diliyoruz sizlerden de bunu paylaşmadık ama şimdi videoda söyledim. Ee, yani o hafta çok ciddi, çok kötü oynadı zaten Barcelona. Ee, ve çok ciddiye almamışlardı ama bugün hem Saras'ın eski evi olması dolayısıyla ayrı bir hani takım hazırlamıştır. Beyler bu kolay deplasman değil falan tarzında. Aynı zamanda geçen haftaki pisliklerini de temizleme fırsatı buldular. Ya tabii e, Zalgiris de gerçekten ekmeğine yağ sürdü Barcelona'nın. Çünkü potaya taş attılar. Gerçekten hani sokaktan beş kişi çevirsek on beş tane o ki şutların çoğu da boş şut yani.
Taş ya.
Hani üç tane falan buldular. Onlar da iki tane buldular galiba. on ikide on üçte iki mi ne ya bu kadar Gerçekten Grigonis de çok ciddi kötü top oynadı. Son o üçlük isabetini de dördüncü çeyrekte buldular bu arada. Yani Zalgiris mağlubiyeti hak etti. Barcelona'da yani çok geniş kadro, çok iyi koç. Kesinlikle şampiyonluğun en büyük adayı.
Genç Jokubaitis'in bugün bir sekansı vardı. Dördüncü çeyreğin ortalarında fark altı sayıyken bomboş smacı kaçırdı ve hani farkı dört sayıya indirecekken devamında Kyle Kuric'ten üçlük yedi Zalgiris. O maçın zaten kopma noktası oldu. Yani Zalgiris çok savaştı ama taş atarsanız zaten imkansızlaşıyor Barcelona karşı, Euroleague düzeyinin çok daha üstünde olan bir takıma karşı. Diyerekten bu haftanın da sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.